Geçen sene Sebastian Szymanski ilk geldiğinde hatırlarsın, sevgili Serdar Ali Çeliker'in açıklaması üzerine çok fazla bu konuda muhabbet dönmüş, sohbet dönmüştü ki yani Serdar Ali Çeliker şu anlamda haklıydı orada. Fenerbahçe'ye gelene kadar ki bölümü Sebastian Szymanski'nin çok skorer bir orta saha oyuncusu değildi ama Fenerbahçe ile beraber çok farklı bir noktaya evrildi. Ama yine de e, sanki o noktada on numaradaki e, konuşulan konulardan biri Tadic'in de orada oynayabileceği. Sanki orada biraz daha skorer bir oyuncu ilerleyen, yani az önce senin söylediklerinden yola çıkarak söylüyorum bunu. Öyle bir oyuncuya da belki ilerleyen dönemlerde gidebilir mi sence Fenerbahçe?
Bir on numara ya da e, daha hücuma yönelik bir orta saha oyuncu kurgusu e, Fenerbahçe'de görebilme ihtimalimiz var. Çünkü defansif anlamda e, Rade Krunic'in kadroda kalıp kalmayacağı e, raporlar doğrultusunda belli olacak. İsmail Yüksek'e çok fazla teklif var. İsmail Yüksek'in gideceğine göre hani bundan sonraki Berge e, tipinde ya da o altı numara transferinden sonraki süreçteki orta saha yani daha çok Fred'e yakın, yani sekiz on numara arasında bir oyuncu olması bekleniyor. Senin de söylediğin gibi abi, hani Sebastian Szymanski E, gol yollarında geçen sezon çok etkili bir performans gösterdi. Ligin ikinci yarısında belki o performansının biraz düştüğünü düşünebilir seyircilerimiz ama şöyle önemli bir nokta var. İsmail Kartal, hani beğenirsiniz beğenmezsiniz, eleştirirsiniz eleştirmezsiniz ama en önemli noktası her futbolcuya temas eden, her futbolcuya ekstra bir özellik katan teknik adamlardan biri. Sebastian Szymanski geçen sezon başında skorer oyunuyla o on numaradan beklenen o hani dönen topları toplayıp asist yapması ya da uzaktan sert şutlarıyla ya da içeri kat etmesiyle beraber önemli bir on numara görevini üstlendi ama ligin ikinci yarısından beraber Fenerbahçe'nin oyun temposunun o Fred'in eksik olduğu bölümlerde biraz daha Fred'in işlerini yapmaya döndü. Yani bir on numara, tipik on numaradan sekiz numaraya evrilen bir Sebastian Szymanski gördük ve gerektiği zaman kendi ceza sahasına kadar futbolcu, adam kovalayan bir oyuncu profiline, yani Sebastian Szymanski'nin defansif özelliklerine de anlam kattı İsmail Kartal. Bu süreçten sonra tabii Dušan Tadić, Maximin'in transferiyle beraber sol kanatta çok fazla göreceğimiz bir isim olmayacak. Çünkü Oğuz Aydın da sol kanat rotasyonunda kullanılacak bir isim. E sağ kanatta İrfan Can Kahveci durumu belli. Emre Mor var orada. Cengiz Ünder'in durumu e, şu anki aşamada biraz daha takımda kalmaya yönelik olduğunu belirtelim ama E, onu da ilgilerin olduğunu da aktaralım ki e, hemen.
Ekrana geldi şu anda Fenerbahçe'nin geniş rotasyonu ki yani üç büyük içinde geçerli. Çok geniş rotasyonlu üç büyük takımımız var şu anda ligde. Gidecek çok fazla isim var. Gitmesi zorunlu olan birçok isim var yabancı sınırı yüzünden. Hala on dört olsa dahi on dördün çok üzerinde ki gelmesi beklenen oyuncular da yabancı oyuncularla beraber daha fazla sayıda ismin gitmesi gerekiyor gibi duruyor şu an için. Ama dediğim gibi İrfan Can ve Cengiz ki kalırsa Ki kalması bile geçen seneki performansını düşündüğümüzde aslında İrfan Can Kahveci'nin orada tek başına kaldığı bir Fenerbahçe izledik. İrfan Can bunu çok büyük oranda sırtladı, taşıdı, götürebildi. Bir ara sorun yaşadı. Cengiz'in de en iyi dönemine denk geldi. Fenerbahçe'nin şansıydı belki de o.
O İstanbulspor'a dört gol attığı mücadele direkt akıllara geliyor. Yani bu anlamda ilerleyen süreçte yani defansif orta saha özellikle oyuncu transferinden sonra dediğim gibi yani sekiz on numara karışımı bir oyuncu ama net bir on numaranın peşinde olmadığını söyleyelim Fenerbahçe'nin. Yine e, konuşulan isimlere şöyle bir bakacak olursak yine Premier Lig'den bir ismin olabileceğini söyleyebiliriz. Ki Berge'nin tek alternatif olduğunu e, olmadığını söylemiştik Sofyan Amrabat'la beraber. Yine Manchester City forması giyen Kovacic'le de ilgileniyor Fenerbahçe'nin ama tabii o transferin bütçelerin birazcık yüksek olduğunu da belirtelim. Burada işte hani senin dediğin türde oyuncu dediğimiz zaman da Kovacic. Çünkü Kovacic Manchester City'de ya da daha önceki kariyerinde oynadığı dönemlerde biraz daha sekiz numara, altı numara değil sekiz numara ya da on numaraya koyduğunuz zaman oyunu açabilecek, o oyunu iki yönlü oynayabilecek etkili olan bir isimlerden biri. Yine e, Kovacic de Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan isimlerden biri.
Tabii şurada şunu hatırlatmak lazım belki de Metin. E, Premier Lig'den belli bir skalanın üzerindeki oyuncuyu almak için beklemeniz gerekiyor. Çünkü Premier Lig'de yirmi beş kişilik bir kadro sınırlaması var ve o kadro sınırlamasının içerisinde oyuncular yer alıp yer almayacaklarını, yer alırlarsa da kaç numarada oynadıkları pozisyonun kaçıncı sırasında olacaklarını bakıyorlar. Bu da Ağustos ayının sonu demek. Ama şu anki Fenerbahçe e, altı numara transferi yapmasa dahi sence Lille maçı için hazır mı? Yani Lugano maçını sormuyorum artık. Buradaki Lugano maçını hani garanti cepte görüyorum ben açıkçası kendi seyircisi önünde dört üçün ardından ama e, Lille için sence hazır mı? Lille maçına yetişmesi gerekir mi?
Bence e, Lille mücadelesine tabii ki yetişmesi gerekiyor ama orada şöyle bir e, ilginç noktalardan biri var. Şimdi Fenerbahçe mevcut Lugano mücadelesinin kadrosunu U E F A'ya bildirdi. Bu kadroyu değiştirirken e, Saint-Maximin'i sakatlığı sebebiyle riske etmedi ve kadrodan çıkardı Fenerbahçe maçtan yirmi dört saat önce. Maçtan bir gün önce diyelim hatta. E, ve Lille mücadelesine oyuncu eklemeniz bir olacak. Bu En-Nesyri mi olacak yoksa Maximin? Yani yaptığınız Berge transferinde Lille mücadelesine ekleyebilme şansınızın pek e, zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Bu da önemli noktalardan biri. Bundan sonraki süreçte playoff'ta ya da Şampiyonlar Ligi'ne kaldığınız vakitte kadroyu komple revize edebiliyorsunuz ama bu süreçten sonra bir oyuncu değiştirme hakkınız oluyor. Ve bu bir oyuncu En-Nesyri mi olacak, Saint-Maximin mi olacak yoksa e, senin de söylediğin gibi abi Berge transferi olduktan sonra Berge'yi mi tercih eder teknik direktör? Bu tamamen oyun planlamasıyla alakalı ama yani şöyle bir baktığımız zaman bence altı numaraya net ihtiyaç var Lille karşısında. Çünkü oyunu biraz daha özellikle Fransa'da oynanacak mücadelede oyunu tutabilme özelliğinizin olması lazım. Her ne kadar Lille'in kadrosu geçen sezonki kadrodan biraz daha farklı da olsa bu tür takımların Oyun kültürü olan, oyun geleneği olan takımların kadrosu ne kadar değişirse değişsin oyun gücü aynı olur. Oyun mantalitesi aynı olur. Çünkü geçmişten, köklerinden gelen bir oyun anlayışı vardır ve oyun anlayışıyla devam eder. Altyapıdan da ona göre oyuncu çıkartır ya da transfer eder. Bu anlamda Fenerbahçe'nin özellikle Fransa'da oynanacak mücadelede oyunu daha iyi tutabilmesi anlamında e, net bir altı numara ihtiyacı var. Tabii bu Berge isminde olabilir ya da farklı bir isim de olabilir. İsmail Yüksek de artık takıma tamamen geri dönecek o milli takımdaki sürecinin ardından. İsmail Yüksek de tabii Fenerbahçe'nin orta sahasına inanılmaz bir dinamizm katacaktır.
En-Nesyri'ye dönelim o zaman. Yusuf En-Nesyri en son transfer olarak e, geçen sezon Fenerbahçe'nin gol yollarında bir sıkıntısı yoktu. En azından bunu çok rahat söyleyebiliriz herhalde. Yani ligde doksan dokuz gol ama e, Avrupa Kupaları, Türkiye Kupası,
En golcü sezonlarından birini yaşadı Fenerbahçe total maç olarak.
evet. Yani neredeyse hani Şubat-Mart ayında zaten toplam yüz gol atmış durumdaydı Fenerbahçe. yüz golü bulmuştu bütün Avrupa Kupası maçlarında düşünürsek. Ee, Edin Dzeko da öyle bir Lugano performansı gösterdi ki hani bir yandan şey dedi ya, golcü niye arıyorsunuz <laughs> acaba dercesine oynadı ve Cenk Tosun, En-Nesyri, Edin Dzeko, yani şu anda Acun Ilıcalı'ya hak vermemek mümkün değil. Yani gördüğümüz en zengin dokuz numara kadrosu herhalde bu.
Kesinlikle abi dediğin e, Acun Ilıcalı'nın da dediği doğru. Ya ama şimdi Edin Dzeko geçen sezonki performansı da yine üst düzeydi ki kariyer olarak baktığımızda Şampiyonlar Ligi finali oynadı İstanbul'da, Fenerbahçe öyle transfer oldu. Ama arkasında böyle yüksek bonservis bedeliyle transfer edilen bir ismi görünce forma rekabeti her zaman takımlara yarar. Evet, En-Nesyri, Cenk Tosun ve Edin Dzeko kendi arasında bir rekabet içine girecek. Ama buradan karlı çıkacak olan taraf Fenerbahçe olacak. Bu yüzden her zaman her mevkide teknik direktörler ki özellikle Jose Mourinho gibi dünyanın en önemli teknik direktörüyseniz bir mevkide oynayabilecek, her zaman gözünüz kapalı oynayabilecek iki tane futbolcu ihtiyacınız var. Onlar birbirleriyle rekabet ederken sen zaten oyun gücünle beraber maçları kazanıyorsun. Bu anlamda En-Nesyri'nin transferi bu noktada doğruydu. Ki yani Edin Dzeko'nun tabii yaşı itibariyle artık e, yaşı da malum. Geçen sezon da yaşı ilerideydi. Ne kadar üst düzeyde olursa olsun, kendisine ne kadar iyi bakan bir futbolcu da olursa olsun çok uzun bir maratona giriyor Fenerbahçe ki Fenerbahçe ligi Haziran ayında açtı. İşte bu da e, maalesef ön elemelerdeki rakiplerimize bakıyoruz ya da ilerleyen dakikalarda yine konuşuruz abi istersen. Ön elemelerde, geçmiş dönemdeki ön elemelerdeki rakiplerimizi biraz küçümsediğimiz için hiç beklenmeyen mağlubiyetler aldık. Ülke puanı düştü ve bugün işte lig ikincisi, geçen sezon lig şampiyonumuz Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön elemeden başladı. Bu sezon lig ikincisi başlıyor. Yani bu yüzden de artık takımlarımızın Avrupa'da puan alıp üçüncü ön eleme turuyla başlaması lazım. Çünkü erken sezonu açtığınız zaman erken ritim yakalıyorsunuz. Erken, erken ritim yakaladığınız zaman da işte lig uzun maraton, sakatlık riski oluyor çok maç oynadığınız için. Yahut da konsantre, e, kondisyon çok fazla yüklendiği için kaslar geriliyor. Her zaman bunlar sıkıntı. Bu anlamda e, Edin Dzeko'nun yaşı durumu malum. O yüzden onun yanında ya da önünde artık En-Nesyri önünde olacaktır. Böyle bir forvetin gelmesi Edin Dzeko'nun da işte Lugano mücadelesinde üç gol atmasına sebep oluyor.
Ee, o zaman savunmaya dönelim Fenerbahçe'de. Çünkü Fenerbahçe'de bir soru işareti var sanki orada şu anlamda. Evet, Çağlar'ın bonservisi alındı. Beka, Djiku, Çağlar üçlüsü. Aynı dokuz numarada olduğu gibi üç önemli stoper orada var. Ki onların dışında da Samet yine orada dördüncü stoper olarak şu an için var. Ee, ama Becao ile de ilgili, Djiku ile de ilgili zaman zaman gidebileceklerine yönelik haberler çıkıyor.
E, Djiku'ya Fransa'dan, zaten Fransa'dan geldiği için Fransa e, kariyeri iyi olan bir futbolcu için teklif vardı. Ama e, Fenerbahçe'de Jose Mourinho geçen sezon takımı izleyip takip edip aldığı notlar doğrultusunda bir takım futbolcunun kesinlikle kadroda kalması gerektiğini söyledi. Bu isimlerin başında Djiku var, Ferdi var, Tadic var, İrfan Can Kahveci var. Şimdi bu isimlere baktığımız zaman e, Djiku'ya bir teklif geldi. Fenerbahçe hocanın isteği doğrultusunda teklife cevap bile vermedi. Becao, evet taliplisi var. O da İtalya Serie A'da önemli işler yapmış bir oyuncu. Yine Brezilya'dan da teklifler geliyor ki Brezilyalı takımlarda özellikle o ekonomik krizi biraz atlattıkları için Avrupa piyasasındaki Brezilyalıları toplamayı istiyorlar. E, kendi ülkelerindeki futbolu birazcık daha genişletmek anlamında. Bu anlamda Becao'ya teklifler de var ama e, Becao'nun da ben takımda kalacağını düşünüyorum. Buradaki tek soru işareti Samet Akaydın. Hoca Avrupa Şampiyonası'ndan sonraki süreçte Samet'i denemek istedi. Ben bir Samet'i görmek istiyorum dedi ve e, senin de söylediğin gibi rotasyonun dar olması sebebiyle Samet'in kadroda kalması düşünülüyor. Ama burada en büyük soru işareti Samet'ti. Çünkü Samet sürekli oynayabilme, oynayabileceği bir takıma transfer olmak istiyor ki geçen sezon Panathinaikos'a gitmek istemesinin sebeplerinden biri de oydu. Yani burada Fenerbahçe yönetimi futbolcuya git demiyor. Futbolcu sürekli oynamak istiyor çünkü Samet'in şöyle bir durumu söz konusu. Fenerbahçe'de oynadığı dönemde de, Panathinaikos'ta oynadığı dönemde de ve A Milli Futbol takımımızın Avrupa Şampiyonası'nda Portekiz'e yaptığı bireysel hatalarının sürekli oynayamamasından kaynaklandığını düşünüyor. Yani ben sürekli oynayamadığım zaman bu tür bireysel hatalar yapıyorum ve bu benim kariyerime zarar veriyor. Bu anlamda futbolcu sürekli oynamak istediği için e, transfer olmayı istiyor. Ama Jose Mourinho kendisiyle görüşüyor, görüşmelerini sürdürüyor. Bundesliga'dan taliplilerin olduğunu da belirtelim. Buradaki soru işareti Samet. Eğer Samet giderse Fenerbahçe stoper hattına bir takviye yapacak. Çünkü stoper hattında her ne kadar Hatayspor'a gitmesi beklediğimiz isim olsa da Yusuf Akçiçek gibi genç bir oyuncu var. Onu da Avusturya kampında çok beğendi hoca. Genç isimlerle çok fazla ilgilendi. Yiğit Efe Demir var, Karagümrük ilgileniyor kendisiyle. Bu anlamda e, stoper hattına bir transfer gerçekleşebilir. Buradaki en ön plana çıkan isim ise Merih Demiral. O da Suudi Arabistan'da forma giyiyor. E, Suudi Arabistan transferi olmadan önceki süreçte Fenerbahçe geçen sezon, Çağlar'dan önce aslında sezon başında e, Merih Demiral'ı transfer etmek istedi. Merih'ten şöyle bir söz alındı. Eğer ben bir gün Türkiye'ye döneceksem bu döneceğim takım Fenerbahçe olacaktır diye. Şimdi Fenerbahçe Merih Demiral'la kontağını hiçbir zaman kesmedi ki formada göndermişti kendisini, o da sosyal medya hesabından Fenerbahçe'ye teşekkür etmişti. Buradaki noktalardan biri Saint-Maximin transferinde olduğu gibi Fenerbahçe kiralama ücreti vermek istemiyor. Kiralama olarak düşünecek olursak kiralama ücreti vermek istemiyor. Maaşının belli bir kısmını ödemek şartıyla Merih Demiral'ı da Fenerbahçe kadrosuna katabilir. Stoper tandemindeki durumlar bu. Tabii Jadon Oosterwolde de sol stoper olarak geçen sezon birçok mücadelede forma giydi ki Serie A'dan Bologna'nın da kendisiyle ilgilendiğini belirtelim. Ama futbol, futbolcunun Fenerbahçe'de kalmak istediğini de aktaralım. Ama teknik direktör Jose Mourinho Oosterwolde'yi sol stoper olarak düşünmüyor. Direkt sol bek alternatif olarak düşünüyor. Burada Levent Mercan'ın durumu da biraz soru işareti yaratıyor Fenerbahçe'de.
Ee, geçen sezonki durumu düşünürsek tabii ki hani Fenerbahçe taraftarının da aklında şu anlamda da bir soru işareti var. Becao, Djiku ve Fred'in üçünün beraber oynadığı maç sayısı çok düşük. Üçünden biri mutlaka sakattı. Zaten üçü de, yani özellikle Becao ve Djiku çok uzun süre sakatlıklar geçirdi. Fred'in de zaman zaman sakatlıkları vardı. Biri daha uzun olmak üzere. Ee, orada işte Samet'in kalması sanki ister istemez eğer Becao ve Djiku ikisinden biri yine sakatlık geçirirse, yine uzun süreli bir sakatlık olursa orada bir soru işareti o yüzden de var sanki taraftarın aklında.
Tabii ki e, yani taraftar her zaman rotasyonlu kadronun olması taraftarı da teknik heyeti de güvende hissettirir. Çünkü en ufak bir sakatlıkta onun yerine girebilecek ikame oyuncu o eksikliği doldurabilmesi gerekiyor. Geçen sezon Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaçırmasındaki en temel noktalardan biri e, Fred'in eksikliğini dolduramamış olmasıydı. E, Djiku'nun eksik olduğu dönemlerde Jadon Oosterwolde forma giydi. Samet, Jadon Oosterwolde tandemini görmüştük biz Fenerbahçe'de. Senin de söylediğin gibi o üç oyuncu çok fazla bir arada oynayamadı ama Djiku'nun olmadığı dönemlerde de Djiku'nun eksikliğini çok hissedildi. Çünkü Djiku'nun oyun sistemine baktığımız zaman çok önemli bir sol stoper. Yani sol stoperle sağ stoper arasında dünya kadar fark var. Her stoper oyuncusunu alıp sol stoper oynatamazsınız. Ayağı çok temiz. Oyuna çok güzel topu sokuyor. Oyuna soktuğu toptan sonraki aldığı kademe o kadar önemli ki yanındaki tandemindeki ya da beklerdeki futbolcu da çok fazla rahatlatıyor. Djiku'nun olmadığı mücadelelerde de Fenerbahçe Djiku'nun eksikliğini çok fazla hissetti. Fred'i zaten söylememize gerek yok ki. Şöyle e, gurme bilgiler denir ya, şöyle bir not söyleyelim Fred'le alakalı. Geçen sezon Fred'in forma giydiği hiçbir mücadelede Fenerbahçe geriye düşmedi. Yani bir Union Saint-Gilloise mücadelesinde oynamıştı Fred. O mücadelede oyundan çıktı, bir sıfır mağlup oldu. Olympiakos mücadelesinde iki sıfır, üç sıfır geriye düştü Fenerbahçe. Fred oyuna girdi. üç iki mücadele sona ermişti. Yani Fred'in oynadığı maçlarda Fenerbahçe geriye düşmedi. Bu da çok önemli bir nokta. Fred'in oyununun etkisini en net gösteren noktalardan biri buydu. Bu sezon Fenerbahçe'nin oradaki rotasyonunu zenginleştirmesi, Fred'in olmayacağı mücadelelerde özellikle Berge transferinin Fred'in olmayacağı mücadelelerde Fenerbahçe'nin orta sahasını biraz daha güçlendirebilir. E, savunma hattına baktığımız zamansa özellikle rotasyonunu güçlü tuttuğun zaman yine az önce söylediğimiz gibi hem ligde hem Avrupa'da ilerleyecek bir Fenerbahçe'nin elini çok çok kuvvetlendirir. Bu anlamda da az önce de söylediğimiz noktaya tekrar gelecek olursak Samet'in durumuna göre bir stoper daha yerli anlamda gelebilir. Bu isim de Merih Demiral olması kuvvetle muhtemel gözüküyor. Tabii şartlar olgunlaşırsa.
Zaten Zaten hani çok fazla seçeneğimiz de yok zaten. Hani Euro iki bin yirmi dörtte birebir yaşadık milli takım olarak. Hani ne yazık ki daha öncesinde stoper konusunda o kadar iyi bir milli takımımız vardı ki acaba hani bu kadar çok stoper var, üçlü mü oynasak? Hani hangisini dışarıda bıraksak yazık olur noktasından stoperlerin tartışıldığı bir noktaya geldik. Dolayısıyla çok fazla da isim yok oraya gelebilecek.